Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyuncaklarıma bakacağız. Hemen geliyorum, oyuncaklarımı getireceğim. Bir burada arkadaşlar. Bir şurada. Biraz daha vardı arkadaşlar. Neyse bunlarla idare edelim. Bir tane Squid Game maskesi var. Biraz daha var arkadaşlar. Oyuncaklarım ama onları göstermeyeceğim. Squid Game maskesi. Bir tane jip araba. Bir tane küçük dinozorum. Bir tane maskem. Babamın eski telefon kılıfı. Bir tane traktör. Bir tane de alev adam. Silah. Çocuklar bu çocuklar ve abla ve abileri varsa bunlar oyuncak silah. Bakın. Olmuyor ki zaten, sıkamıyorum. Çünkü mermi yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil açmayı, bildirimi de yapmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.